Efendim, Şehirden Haberler programı hız kesmeden yolculuğuna Ankara Kazan'dan, Kahramankazan'dan devam ediyor efendim. Özellikle Kahramankazan'da bir lezzet noktasına konuk olduk ki aman diyelim, ne siz sorun ne biz söyleyelim. Özellikle ekranda görmüş olduğunuz görüntülerden dolayı ağızlarınızı sulandırdığımız için şimdiden efendim sizlerden özür diliyoruz. Aslında kamera açılmadan önce biz biraz Ahmet Kargı ile sohbet ettik. Kendisi 2 yıl önceden aslında ziyaret ettiğimiz bir işletmede şefti kendisi. Fakat gelecekte burada tekrar çekim yapacağımızı biz bilmiyorduk. Kendisi de bilmiyordu ama gerçekten çok da güzel olmuş. Ahmet Bey, Ahmet Usta diyeyim mi?
Tabii, nasıl isterseniz.
Ahmet Ustam diyeyim çünkü masada gördüğünüz hiçbir şey hazır değil efendim. Özellikle şu an ekranda görmüş olduğunuz bütün pastalar bizzat Ahmet Ustam'dan çıkıyor.
Kendi ellerimizden.
Ahmet Ustam, önce ben seni tanımak istiyorum izleyicilerimiz için. Biz tanıyoruz ama onlar da seni bir senden tanısın.
Teşekkürler. İsmim Ahmet bildiğiniz üzere. Yaşım 30. 15 yıllık da pastacıyım. Hayalim olan bir mekanı açmak istiyordum. O da çok şükür nasip oldu.
O da nasip oldu.
Evet, nasip oldu.
Ne mutlu sizlere.
Diğer yerler gibi mesela üretimimizi hazır almıyoruz. Kendi ellerimizle yapıyoruz. Yardımcılarımız da var. Hem mutfakta olsun, dünya mutfağında hem kahvaltı ürünleri, hem pasta, hem tatlı, kuru pastası, fast foodları.
Şimdi hepsine sıra sıra geleceğiz ama hocam genelde biz ziyaret ettiğimiz mekanlarda genelde işte bu tarz tatlılar ki dünya tatlıları, dünya mutfağı hakim burada, doğru mu?
Evet. Evet, doğru.
Genelde girdiğimizde hep şunu soruyorum, işte tatlılar yok, biz donduruyoruz ki bu sağlık açısından da pek.
Ya şimdi şöyle aslında normalde biz de donduruyoruz ama nasıl oluyor? Biz yapıyoruz kendi elimizle yaptığımız için dışarıda durduğu zaman bunlar ekşir, bayatlar. Ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Kalıplarımız var zaten. Her şeyin özel kalıplar var. Onları kullanarak yapıyoruz. Ondan sonra atıyoruz difrize. Eksik olduğu kadar taze taze üretiyoruz. Artı satıyoruz, sunuyoruz.
Peki gelelim şimdi efendim çeşitlerimize. Hani tatlı, pasta, kahvenin yanında değil, sadece tatlı için dahi Kahramankazan'a süper yapılmış bir yatırım diyebilirim ben burası için. Sadece masada gördüğümüz bir kısmı bu arada ki masada neler görüyoruz?
Doğru. Doğru. Dediğiniz gibi masada görünenler sadece bir kısmı.
Neler var hocam buralarda?
Burada ne var? Fast food'dan başlayalım mesela. Tavuk hamburger menü. Kazanda bir tek biz yapıyoruz. Burada tavuk yemekleri yapıyoruz cheddar peynirle. Burada kendi üretimimiz olan tavuk gözleme yapıyoruz mesela. Cheddar peyniri, cheddar peyniri, kaşar peyniri ve sucuk koyuyoruz içine.
Lüks gözleme efendim adı da.
Evet, aynen ki ismini kendimiz koyduk. Müşterilerimiz de çok sağ olsunlar, çok beğendiler. Burada dana et hamburgerimiz var.
Köftesi size mi ait?
Köftesi her şey bize ait.
Çok güzel.
Profiterollü pastalarımız, frambuazlı çikolatalı, çikolatalı muzlu, soğuk baklavamız. Bunu çok seviyorlar özellikle.
Soğuk baklava ki yaz aylarının vazgeçilmezi, kışında.
Evet. Biz de kışın da aynı şekilde.
Ondan sonra tiramisu var. Makaron gene kazanda sadece bizde bulabilirsin. Diğer yerler, kullanan yerler hazır yapıyor. Red Velvet mesela. Bunu evet.
Kendiniz mi yapıyorsunuz makaronlarınızı da?
Evet, makaron da kendimiz yapıyoruz. Red Velvet'i genelde boyalı zannederler ama öyle değil. Özel tarifi var. San Sebastian aynı şekilde. Cheesecake'li Oreo çeşitleri var. Limonlu, frambuazlı, fıstık rüyası dediğimiz var. Kıbrıs tatlısı mesela yemekten sonra çok hafif bir tatlı. Sufle.
Suflemiz var aynı zamanda ve bunların hepsini bizzat Ahmet Ustam ellerine sağlık kendi yapıyor.
Evet. Kendimiz yapıyoruz. Aynen.
Öncelikle ben başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum ustam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bizlere bu kadar yoğunlukta zaman ayırdığın için, gerçekten bu kadar lezzetli tatları da ev sahipliği yaptığınız için elinize emeğinize sağlık diyorum efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık sizin de bizi geldiğiniz için.
Efendim bu lezzetler varsa sadece biz değil herkesi de buraya bekliyoruz diyoruz. Son olarak efendim bir lezzet noktasından sizlere seslendik ama yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Nerede izliyoruz?